Süleyman Çakır herkesin gönlünde taht kurmuş adam gibi adamdır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olmayı unutmayın. Süleyman Çakır kimdir? Küçük yaştayken cami avlusunda gözü önünde babasının vurulduğunu görmüştür. Bu olaydan dolayı cami fobisi vardır. Babası öldükten sonra annesinin evde yaptığı pilav ve nohudu satarak hem kız kardeşi Derya'ya hem de annesi Emine Çakır'a bakmaya çalışmıştır. Bir gün zabıta gelip yasak yerde satış yaptığı için hem onu hem de kız kardeşini hırpalamıştır. Hırpalama sırasında zabıtanın kız kardeşine vurmasından dolayı gözü dönmüş ve zabıtayı art arda bıçaklayıp öldürmüştür. Sonrasında cinayet suçundan hüküm giyip hapse düşmüştür. Hapse düşünce annesi ve kız kardeşi açıkta kalmıştır. Bunun için ona Duran Şatıroğlu namı diğer Duran Emmi'yi bıçaklamasını teklif edilmiştir. O da annesi ve kız kardeşi kötü durumda olduğu için buna razı olmuştur. Duran Emmi abdest alırken elinde bıçakla onu öldürmeye gitmiş ancak babasının da abdest alırken öldüğü gözünün gelince yapamamıştır. Duran Emmi, bu olaydan sonra onun akıl hocası olmuş ve ailesine bakmıştır. Sayesinde Derya, mimarlık okuyabilmiştir. Duran Emmi aracılığıyla mafyaya girmiş ve önemli bir kabadayı olmuştur. Sonra Laz Ziya'nın kızı Nesrin Yılmaz ile evlenmiştir. Süleyman Çakır'ın mafyada yükselişi Testere Necmi'nin hiyerarşisindedir. Konseyin istediği 3 cinayetin tetikçiliğini yaparak dikkatleri üzerine çekmiştir. Bu başarısından ötürü Kurtlar Konseyi, yeni kumarhane açış iznini kendisine vermiş, ancak bu kumarhane nedeniyle önce Şevko, sonra da Tombalacı Mehmet'le takışmıştır. Tombalacı Mehmet'in kumarhaneyi taratması ve illegal işletmenin ortaya çıkması nedeniyle hapse girmiştir. Bunu fırsat bilen konsey, yaptırdığı bütün karanlık işleri Çakır'a yıkmaya çalışmıştır. Avukat Elif Eylül'ün çabaları ve ortağı Polat'ın, Aslan Akbey tarafından aldığı desteklerle gerçekleştirdiği hamlelerle hapisten çıkmış ve Tombalacı'yla savaşmaya devam etmiştir. Bu savaş, konsey çıkarlarına zarar vermeye başlayınca bizzat Baron Mehmet Karahanlı'nın emri ve kılıç aracılığıyla Tombalacı Mehmet'le barışan Çakır, konseye ve barona gösterdiği bu sadakatin ödülü olarak sadece hasmı olarak değil, çocukluktan beri abilikten çok babalık yaptığı kız kardeşinin katili olarak gördüğü Tombalacı'yı ele geçirmiş ve onu işkence yaparak öldürmüştür. Bir süre sonra, arkasındaki gizemli gücü görmek için baron tarafından İstanbul Sefiri yapılmıştır. İstanbul Sefiri olması onun düşmanlarını fazlalaştırmıştır. Erken denilecek bir sürede sefirliğe getirilmesi ve fevri olması düşmanları tarafından olumsuz karşılanmıştır.
Uyuşturucuya savaş açması ve İstanbul'un göbeğindeki bir konferansta barona suikast düzenlenmesi, baronun canını sıkar, baron, ortalığı karıştırıp dikkatleri üzerine çektiği, onu yükseltip sefir yaptıkları halde onun kendini alçalttığını söyleyerek Süleyman Çakır'ın kalemini kırar, kalemin parçalarını da testereye atar, Baron Mehmet Karahanlı'dan aldığı emir doğrultusunda Testere Necmi'nin Cerrahpaşalı Halit'e, sefir olması için Süleyman Çakır'ı öldürmesini istemesi sonrasında Halit tarafından pusuya düşürülüp vurularak ağır yaralanmıştır, hastanede yaşam mücadelesini kaybetmiş ve ölmüştür. Can Polat diye hitap ettiği can dostu Polat Alemdar, Çakır'ın ölümünün ardından aralarında Halit'in de bulunduğu 6 mafya babasını bir gecede öldürerek onun intikamını almıştır. Süleyman Çakır karakteri, Kurtlar Vadisi'nde en çok ilgi çeken ve sevilen karakterlerdendir. Bu nedenle, ölümü olumsuz tepki almıştır. Örneğin, bazı izleyiciler Çakır karakteri diziden çıktıktan sonra diziyi seyretmeyi bırakmışlardır. Hatta, gıyabında cenaze namazı kılınmış, gazetelere vefat ilanı verilmiş ve de mevlid okutulmuştur. O dönemde dizinin yönetmeni olan Osman Sınav konuya açıklık getirmiştir. Sınav, Oktay Kaynarca'nın zaten diziden ayrılacağını ama bunu dizinin işleyişi bakımından daha erkene alındığını, Oktay Kaynarca ile herhangi bir sorununun olmadığını açıklamıştır. Videomuz bu kadardı. Süleyman Çakır'ı sevenler kanalımıza abone olamayı ve videoyu beğenmeyi unutmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.